Aa, sen misin canım?
Canım, sevgilim, sana çok emek sarf ettim, göster kendini. Eserimi mahvetti, it oğlu it, eşşoğlu eşek!
Niye kendini yere attın ya?
Ne oldu? O patlama neydi?
Aşağıdaki spiker televizyona çıkmayı bir türlü beceremiyor. <laughs> Al sabunlarını, ben gidiyorum.
Aa, hemen gitme şekerim. Gel de bir limonata mı iç?
Ya anladım. Şimdi o şişman gelecek, ben tam limonatamı içerken beni bir güzel dövecek.
O bu eve bir daha ayak basamaz.
Vah vah, ayakları mı koptu? Fena da adam değildi. Ama bana neden kızıyordu hala anlamadım.
Boş ver. Şimdi sen gel şöyle güzel bir rahatla bakalım.
Ben biraz önce abdesthanede rahatlamıştım.
<laughs> Sen çok tatlı şeysin yavrum. Beni nasıl buluyorsun?
Kolay buluyorum, merdivenden çıkıp hop geliyorum. <laughs>
Ay öyle değil. Bir kadın olarak güzel miyim?
Eh, fena değilsin.
Kaçma benden. O kadar çirkin miyim?
Ama ev sahibiyle kiracı yüz göz olmamalı.
Ay, biraz samimi olalım ne olur.
O zaman belki kirayı vermezsin. Ah!
Ah, iyi ki hatırıma getirdin. Al, gelecek ayki kira.
Verdim be!
Tabii şekerim. Yalnız usulen parayı aldığına dair buraya imza atacaksın.
Al, imzaladım.
Bu ne?
İmza.
Böyle imza olmaz. Adını yazacaksın.
Ben okuma yazma bilmem ki.
Ne? Bilmiyor musun? Kim o?
Kim o?
Ben Fuat Sevdacım.
Hapı yuttum, şişmanın sesi. Demek yanmamış. Aman açma, beni gebertecek.
Açacağım.
Aç ulan, aç kapıyı! Aç yoksa kırarım!
Açacağım, mecburum açmaya.
Saklanmam lazım. Burada görülürüm.
Aa! Ne oldu sana?
Duman oldum. Duman oldum. Yaktı beni o hergele. Ah ah! O hergeleye rastladım rastlayalı, kendime bir türlü gelemedim.
Ama bir elime geçsin, o hergele yok mu o hergele? O hergelenin kafasını böyle bir yumrukta çürük yumurta ezer gibi ezeceğim.
Aa!
O herifi bıçakla böyle kalbini deşmeden rahat etmeyeceğim, anlaşıldı mı? Rahat etmeyeceğim! Böyle diye çıkaramıyorum bu bıçağı. Ya! Sinirimden kuvvetim kalmadı. Vurdu bana böyle. İşte böyle, işte böyle. İşte böyle. Gördün mü? Onu da böyle parçalayacağım. İşte böyle. Evet işte. Onu bu masa gibi böyle bir yere vurabilsem ah ah! Ah, bir elime geçirince ne yapacağımı ben biliyorum ah! Bir türlü hırsımı alamıyorum ki! Ah, o herifin sanki kokusunu duyuyorum, kokusunu! Sanki, ne bileyim, beni adım adım takip ediyor be! Nefesini ensemde hissediyorum. Sevda, Sevda sanki arkamda biri var. Bu ses ne? Deliriyor muyum ben?
Ay, sinirlerim bozuk kocacığım. Gel seni biraz dışarı çıkıp dolaşalım, açılırsın.
Tabii, iyi olur. Ama evvela üstümü değiştireyim ben.
Ay oraya git git!
Çıldıracağım yahu! Nedir bu başıma gelenler?
Niye öyle hayretle bakıyorsun Fuat?
Gördün mü?
Niye?
Çamaşır gardırobunu. Yürüyüp dışarı çıktı.
Aa, sen hayal görüyorsun Fuat. Öyle bir şey yok.
Salondan gardırop geçmedi mi?
Yok.
Galiba ben keçileri kaçırıyorum.
Arkadaşlar!
Hı.
Şarap benim dikizlerimi bozdu galiba. Yürüyen bir gardırop görüyorum.
Ha?
Ayık kafayla bir de siz bakın lan.
Tamam Kazım, senin dikizler iyi çalışıyor. Gardırop ayaklanmış be.
İster misiniz gardırop Fuat sonunda hakikaten gardırop olsun ha?
Doğru be, sen söyleyene değil, söyletene bak.
Hale bak be!
Lüfer, boz şu gardırobun fiyakasını.
Ha. Tamam.
Hadi.
Dur bakalım.
Ana!
Epeyce yol gelmişim. Neresi burası?
Bedesten! Ulan gardırop vaziyetinden ne arıyorsun burada? Haşlama! Yoksa gardırop Fuat'a mı özendin?
Demek o iğneyi atlattım he? <laughs>
Aferin lan Şakir! Hiç kimse gardırop Fuat'ın gardırobunu araklayamadı. Ha, helal olsun.
Vallahi.
Gel bir kafayı çekelim.
İmza atmasını, doğru dürüst çizgi çizmesini bile bilmiyor.
Değil mi?
O herifi bir daha bana bulaştırma moruk. Fuat döndü, az daha o salağı gene yakalayacaktı.
Peki Şakir'e ne oldu?
Gardırop oldu, kaçtı gitti. Aman defolup gitsin. Senin verdiğin para da olmaz olsun, tamam mı?
Ay! Aa! Çüş! Deli mi de bu karı, böğrümü delecekti, aa! Bana bak, niye bu karı bu kadar kudurmuş? Yoksa karıyı burada sıkıştırdın mı ha?
Sus lan karı! Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Oğlan imza falan atmasını bilmiyormuş, kağıdı da alamadık da.
Öyle ha, hay, peki şimdi alt edeceğiz?
İmza yoksa barnak var, barnak.
Ne parmağı?
Cahil karı! Kanunen imza atamayan bu gibi cahil kısmına barnak bastırılır.
Peki, seni görünce o ayı Fuat ne yaptı anladın?